4'e 3 oynadığım için ben 4'e 3'ü izliyorum.
Kare yani, öyle mi? Biri arkada Varex. <laughs>
Ben içecek bir şey alıp geliyorum.
Burada bence T olmalıyız bence.
Neden CT?
AT oğlum, salak mısın ya? T ne?
Burhan <laughs>
<laughs> Oğlum nasıl koyacağım ben bunları YouTube'a ya?
<laughs>
Irkçı pislikler sizi.
koyma lan salak.
Koy koy.
Linçlerler.
Özellikle bunu koy, sesini de fulle abi.
Taha vatan haini misin? Dostunu satan tek misin? Dostunu satan tek misin?
İyi.
Neredesin lan Taha? Oğlum vatanını satan bizim değil. Ha, Taha değil. Oğlum vatanını sana. Bu da Taha. Oğlum Taha yok lan burada.
Abi yeşil niye değilsin yine ya?
Evet ya, amına Taha gitti. Oğlum çok güzel lan. Aa bak bunlar niye uçmuyor? Burhan gel buraya. Videodaysan. Gel gel, videona çok güzel bir şey buldum gel.
Git lan.
Ben gelene kadar.
Lan. Oha. <laughs>
Ha.
Buna ninja mısın abi? <laughs> Bıçakla kendine.
Burhan benimle B'ye gel. Bir şey yapabilecek gibi de diggle çekme.
Tamam canım, geliyorum.
Ha, pardon.
Sıç. I'm in video my friend.
Olur.
Go, let's go win, okay? Yeah.
Tamam sus gel bak şimdi bak. Bak bu uçuyor tamam mı? Bak yerdeki şişeler niye uçmuyor? Bunu Gabe'ına hemen haber ediyorsun tamam bak bunların hiçbiri gitmiyor.
One middle, one middle.
Bunlar gidiyor ama onlar gitmiyor. Düzeltsin bunu.
Oo.
Çalıntı Taha.
20 canım kaldı ya.
Gece bak.
Lan alay love ya. Yemin ediyorum var ya, sizinki bir taşşan oynayacağım. Ya ayağımı masanın üstüne uzatıyorum.
Ben de aşağına mı oynuyorum?
Taşşan oynuyorsunuz abi, yok.
Bak bakayım kim sadece adam vurmuş.
Ya oğlum yürüyün gidin ya.
<laughs>
Mülteci Taha.
Hasara bak, kim daha fazla hasar vermiş.
Helal lan.
Ben sıfır her zaman büyüktür. Çünkü bir sayıyı sıfırla çarparsan hep sıfır çıkar. Sıfır her zaman büyüktür. Çünkü bir sayıyı sıfırla çarparsan hep sıfır çıkar.
AK Taha.
Ben öldüm.
AKP Taha.
Help help help.
A and mid.
Yapmayın, gözünüzü seveyim.
Geldi çık vur.
Ya headshot yiyor, ölmüyor ya.
Jungle'daki
Allah
Bu yüzden
vur.
Allah.
sevmiyorum o silahı.
Yellow, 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 yellow.
Aha oyuncu lan oğlum, ping girdi bana.
Bana da.
Bana girmedi.
Abi CS2 çöp ya, ping giriyor ya, sıçarım ya.
Ben ping'e girdim.
Hile.
Info. Oğlum adamlar her el A giriyor ya. Bu smoke kim attı lan?
2 A.
Aha alır.
Adam kafama yanıcı attı. Abi B'den kimse hepse bakmıyor mu?
Dur Burhan bir düzelecek.
Buran.
Ya oğlum ses duyayım da abi salonda.
Ya oğlum ses duydun zaten.
Duymadım çünkü sen konuşurken duyabilirsin. Ama sen konuşurken senin sesin bana da geliyor.
Yo ben short'tan peek alırken adamı duydum.
AWP çekebiliyordum, size drop attım. İşte delikanlı adam
Ya gel bir öpeyim
Ben hocam bir saniye.
anladın mı?
ya. B boş.
Mit var.
Info vermeyin zaten. Yerinize bir şey olur.
Günah oğlum, niye versinler? Adam gözükmedi ki. Man kamyonet.
<laughs>
Bakıyorum ben ya. Oy.
Birazdan bedava AWP'm olacak. Hem Tuna abi vuracak, Tuna abi vuracak, o vurduğu adamı alacağım yani, anladın mı?
Enayi abi. Hı hı, kesin.
Çıkmıyorlar ki, anladılar benim midden bakacağımı.
O ne güzel smoke ya.
Palas. Palas.
CS2 çöp arkadaşlar, adamın kolu yetmiyor smoke atmaya.
Abi CS2 çöp harbiden, adama mermiler gitmiyor.
Koyayım. Yeşilin oynayışına düştüm ya.
Help help help, şunu vur lütfen.
Ya yok böyle bir şey ya.
Öldün.
AWP'yi al da söyle.
Evet.
Öldüm ki.
Zıplayarak sağa doğru kaç, ölmezsin.
Oğlum inanır mısınız? Tuşum D tuşu bozuldu sağa yürürken.
W'ye basıp mouse'u sağa çevirseydin.
Adama sıkmayın mı Taha? W'ye basacakmışım da adama dönmeden kaçmaya çalışacakmışım. Sıkmayayım zaten adamı. Adam benim sağa doğru baktığımı görünce zaten bana sıkmaz.
Palas. Palas.
Palas'a bakıyorum değil mi Emre? Rampaya bakıyorum ben.
Az bakamıyorum ya. AWP var sanırsam.
One
Aynen.
box.
Böyle bir vuruş yok ya.
Ben?
Ya BUHRAN ne yapıyor abi? Ben yok çıkıyorum amına koyayım ya.
Oğlum takıldı.
Vallahi çıkıyorum amına koyayım.
Ne çıkıyordu ki lan?
Sikimde değil.
Oğlum oyun takıldı.
Ya 4 lira aynı bahaneyi veriyorsun amına koyayım.
<laughs> Dur gülmekten eğip tutamıyorum. Vallahi oyun takıldı oğlum. Merdivende adam takıldı ya.
Evet bu arada çıkıyordu takıldı.
<laughs> Adam karakterim. Bak videodayım sana en son gösteririm, tamam mı?
B dönecek o.
Emre gel lan.
Check jungle man. Check jungle.
Emre. Nice, nice. Oo, nice, nice, nice.
Helal be bu. Ay ay.
AWP'yi atar mısın?
Yo.
Hı.
Mid tutacağım.
Oğlum ne güzel fırlattım lan, gördün mü?
Şu da AWP'yi çalmak için hemen şey alıyor gör.
Yok lan, o sen eğildiğin için sana drop attı, ah, elindekini attı. Bak bak. <laughs>
B geliyor.
Oo bir daha AWP.
One under, one mid.
Nerede oğlum bunun AWP'si ya?
Uy. Aa.
Hile misin hocam?
One more under.
Ben short'ta.
Short.
Oynaşırsan bir de adam öldürdüm şu an.
Tam çıkacak şimdi, yapma.
Hem ben intikamını alayım. Aldım. Oo, 5 metreden no scope.
İlk önce Tuna abi bana deniyordu bir kere, tamam mı?
Ben deniyorum diye sen niye Emre'ye deniyorsun? Silah at çocuğa.
Ben bir kere denedim, o da gitti lan.
Ben de uzaktan denedim Emre'nin intikamını alayım diye gitti.
<laughs> Çıldıracağım ya.
AWP var burada, AWP var bro. Ha, AWP var site'da.
AG o AWP'yi şeye attım ben Emre'ye.
Almadı.
One mid, one A ramp, one palace.
Jungle one.
Yok. Yok. Lan.
Oğlum az önce ne güldüm ya. <laughs> Bana 360 çek.
Çok gülme bak diye ekranda.
360 çekmeye çalışıyordu adam <laughs> gibi vurdu ya.
Emre'nin mikrofonu kapalı, senin kulağını çınlatıyor biliyorsun değil mi? Bakma.
Öldüm ki ben. Help.
Hey, can you kill someone, guy?
Ya böyle bir şey yok amına. Çatır çatır adam.
O ne ya? Arap atı sanki.
Adamlar B'ye gidiyor hocam short'tan. Tek başıma ölmek için koşuyorum ben de.
Rampada kimse yok. Bir tane vardı, geberttim onu da. Bakacağım.
Mid'den short geçecek diye düşünüyorum.
Mid yok.
Short.
B'ye gidiyorlar.
Çok iyi.
Çak.
Öyle.
Nasıl geldi lan?
Çözersin kitin varsa.
Şimdi
Şu an çözemezsin ama.
Helal kesin. BUHRAN oyunu ciddiye almıyor.
Değilim beni kırmandan, beni kırmandan bir an bıkmadım.
ya Burhan.
Ha efendim.
Yayın kapanacak diye seni atamıyorum biliyorsun değil mi?
Burhan bir şey söyleyeceğim.
Dua et yayını.
Ha söyle.
Bak şurada 10 bin alıp rank almaya çalışıyoruz. Maçı satıyoruz.
Kim, ben mi satıyorum? Peki lan. Görürsünüz lan. De yapacağınız işe jungle ya.
Yabancı
Tamam abi ben tamam.
One jungle, one middle.
Kaç vurdum oğlum ben o adama? 10 mu vurdum?
Ya mal mısın sen? Senin yüzünden yetişemiyordum. Abi oyunu satıyorsunuz ya. Burada 10 maç alıp şey yapmaya çalışıyoruz. Oğlum şey, kulaklığın kontrolcüsüne ayağım değdi, oyunun sesi açıldı ağzına sıçayım.
Helal lan. Sonunda sumo kapadan bir tane insan.
Mid var. Ya niye burada duruyorsun ki ya? Gerizekalı ya.
Oha, iki tane palas var, götünüze atıyor.
Two palace man. Abi çıkacağım şimdi, alt F4'ü vereceğim ya. Satıyor ya.
Look at
UVP söylemek. Küstü mü lan bana?
<laughs>
do. Ağzınıza sıçayım.
Ya neden ben ya? Neden ben? Başkası ölsün. Ben önceden şöyle yapardım bak, hatırlıyorsunuz mu?
Niye?
10 canım var. <laughs>
It's going B, going B, going B, fast.
Okay, going, going, going.
Two guys under, two guys con, one 10 HP.
I going, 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 going. BB, BB.
Hocam biraz yavaş git, ben arkandan sana yetişmeye çalışıyorum şu an.
Emre hızlı dedi.
Something on the...
Emre'ye...
Nere? Nere?
Short, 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 short.
Neydi lan ta?
Yalan abi. Terörist var karşısında sanki öyle bir koşuyor.